Merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Evet, önceki videolarda başka bir hesaptan oynuyordum fakat bugün on iki seviyelik eski hesabımı kurtarabildim sonunda. O yüzden artık bu hesaptan devam edeceğiz. beş bin kupam var. Evet, düello oynayabiliriz aslında ya da normal maç atabiliriz. Normal maç atmayı tercih ediyorum arkadaşlar şu an. Ee, destemi göstermedim değil mi? Evet, neyse oyun içinde görürsünüz artık diyorum ve savaşa başlıyorum arkadaşlar. Tamam, okey şimdi. Evet oğlum var ya, diğer hesaptan bu çara geçince var ya o kadar çığır atlamış gibi hissettim kendimi. Tamam, sorun yok. Biz hala kazanmaya devam edeceğiz arkadaşlar. Slow oynamaya devam edeceğiz. Ve Türkiye birinciliğine oynayacağız. Rahatla kalın. Keyfinize bakın. Hadi. Tamam, okey. Sağ kuleyi tutuyoruz. Tamam. Şu an fena değiliz. Soldan biraz atak gösterdik. Büyücümüz son seviye ve sol kulenin anasını <laughs> bella. Oğlum büyücü bayağı vurdu. Tamam, minyon sürümüz de full seviyeymiş. Güzel abi. O kuleye vurmazsa yiyeceğim de vuracak gibi. Aynen vurdu. Tamam, sorun değil. Şöyle bir prenses atarsak. Tamam, onun goblinlerini tutabiliriz. Güzel arkadaşlar. Şöyle bir öfke versek ki öfke vermeme gerek bile yokmuş. Anasını belledik. Güzel. Şimdi benim bu destedeki amacım arkadaşlar, ya taktiğim, balonu atıp öfkeyi arkasından atmak. Ondan sonra kulenin anasını bellemek. Balon da kaç seviye bilmiyorum. Birazdan bakarız. Şu an sol kuleyi savunmam lazım. Evet, elektroyu şöyle lock diye indirelim. Çat. Tamam, güzel. Güzel abi, temiz. Tuttuk o cadıyı. Cadı mıydı? Ya ne bileyim işte ondan. Tamam, güzel abi, adam soldan atak gösterecek. Biz de soldan e, atak gösterelim o zaman arkadaşlar. O yüzden soldan atak gösteriyorsa o sağdan kıvılcım geliyor ama bize koyar mı koymaz. Sağdan şunları koyuyoruz arkadaşlar. Keşke iyi bir dakika kala atsaydım da neyse, sorun değil. Tamam güzel abi, güzel güzel. Ver öfkeyi yine de. Tamam, adamın anasını belledim. Abi fazla ez oldu ama ya. Oğlum çok mu kolay oldu, bana mı öyle geldi? Neyse arkadaşlar, o zaman e, bir tur daha atalım. Oo. Dop dolu altın kutusu güzel abi, fena değil. Bir tur da şey mi atsak ya? Ya da boş verin ya, kupa kasalım biz. Güzel güzel güzel. Fena gidiyoruz. Dog Newt. Ananı yiyeceğim, hazır ol. on bir seviyeymiş. Adamların seviyesini küçümsememek lazım arkadaşlar. Çünkü bazen öyle bir adamlar geliyor ki anamızı belleyebiliyor. Tamam. Lock. Tamam, güzel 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 güzel. Vuramadı. Vurdu mu? Tam çok az vurmuş olabilir. Hiç sorun değil. Pekka'yı şu an atmayacağım. Evet. Oo, on dört seviye mini Pekka. Ona büyük Pekka'yı salalım. Lock. Abi onu tutamayacağız değil mi ya? Vurmasın lan. Adamsın sen. Ama Pekka'nın arkasına bir şey gönderemeyeceğim. Tamam, sorun değil. Bizim Pekka bok yoluna gitti arkadaşlar. Evet.
Ee, evet büyücüyü atmak zorundayız sanırım şu an. Tamam güzel. Tamam abi çok iyi tuttuk. Bayağı iyi. Şu an balonum olsa o kadar efsane olurdu ki. İksir yok maalesef. Evet büyücü tek başına ortalığın anasını bellemeye gidiyor diyecektim. Oğlum benim Pekka gelmedi. Senin mini Pekka nasıl geliyor ya? Oğlum what the fuck? Ya vursun o sol diye bir şey yapamayacağım şu an. Tamam çok vurmadı. on üç seviye yavru ejder. Olsun abi. Olsun hocam. Onu biz şöyle bir kessek bir kere vurur mu ya? Vurmasın lan. Hani nasıl neyse sorun değil. Evet arkadaşlar bombayı salıyorum. Abi. O kötü oldu ya. Şöyle bir denesek. Adamda neler varmış. Onu tutabilir miyim? Evet sağ kuleye sol kule olacak muhtemelen. Ben sağ kuleye vereceğim. O sol kuleye alacak. Evet. Aynen de öyle oldu. Neyse sorun değil. Ama sağdan atak gösteriyor. Of mal gibi kaldık. Neyse sorun değil. Keşke prenses oraya atmasaydım. Arkadaşlar elimden kaydı lan, kusura bakmayın. Abi adam çok kötü atak gösteriyor ya. Mesela ben büyücüyü niye oraya attım arkadaşlar? Adamın kafası karışsın diye. Tactics. Tutmayacağım abi onu. Abi tam bak tam koydum öyle atıyorsun dev iskeleti ya. Oğlum bok yedim lan ben. Neyse hiç sorun değil. Hiç sorun değil. Rahatta kalın. Keyfinize bakın. üç yıldız almaya gidiyor baba. Şöyle tomruk atacak. Şöyle şundan yollayayım. Tamam vereyim öfkeyi. Aa bak büyücü yok bir şey yok birader, bak öyle bir yanlış yaptık. Hadi oğlum. Tamam güzel. Tuttuk onu da. Tuttuk tuttuk tuttuk. Tuttuk güzel. Vurmasın ananı. Lan tut lan bir şey yok. <coughs> Lan boğuluyorum ama. Tövbe tövbe. Tamam güzel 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 güzel. Sıkıntı yok. Oğlum daha demin ağır boğuluyordum. Şunu şöyle at. Tutman lazım orayı. Tamam güzel. Arkadaşlar kazanmaya gidiyoruz. Hazır mısınız? Şöyle. Tamam verdim. Verdim bombayı. Saldım birader. Saldım birader. Ti, e, easy peasy lemon squeezy. Hadi bakayım. Keyfine bak. Çerez mayonez. Arkadaşlar umarım videoda eğlenmişsinizdir. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.